Arkadaşlar, Amerikan seçimleri, Amerikan kamuoyu, Amerikan yönetimi tam bir kaos yaşıyor şu aşamada. Ee, bildiğiniz gibi üç eyalet e, kritik olarak Trump lehine değerlendiriliyor. Amerikan medyası ise neredeyse e, Biden'ın kazandığını e, iddia eder vaziyette konuşuyor, propaganda yapıyor. Nitekim öncesi de öyleydi. Amerikan medyası sürekli Trump aleyhinde bir ambargo uygulayarak, boykot uygulayarak Trump'ı karalayan, onun aleyhindeki bir takım iddiaları parlatan, sürekli gündemde tutan bir yayın politikası sürdürüyordu. Trump son zamanlarda attığı tweetler mesela Twitter tarafından sansürleniyor. Bu da Amerika'da dünyanın demokrasisinin kalbi olarak gösterilen bir ülkede gerçekleşiyor. Yine son iddialara göre, Trump tarafının iddialarına göre bazı eyaletlerde usulsüzlükler var. Bazı mahkemeler usulsüzlük başvurularını, davaları olumsuz karşılıyor. Bazı senatörler Trump'ın lehine konuşuyor. Ama e, büyük ölçüde olayın propagandayla yürütülmeye çalışıldığı belli. E, Trump geçimsiz, e, kavgacı, e, kaos çıkarma yanlısı olarak yansıtılıyor. Biden ise gayet soğukkanlı bir şekilde e, mevcut propagandaya, Amerikan medyasının propagandasının e, biçtiği rolü oynar vaziyette olaylar e, sürüyor. Trump'ın son ifadelerinden birisi şuydu: para, medya ve teknoloji şirketlerine karşı önemli bir zafer kazandık şeklinde oldu. E, bu öncesinde de böyleydi. E, Trump başından bu yana e, kendisine ambargo uygulayan Amerikan medyasının e, karşısında sosyal medya üzerinden faaliyetlerini yürüttü. Nitekim iki bin on altı seçimlerinde de sosyal medya üzerinden doğrudan halkla iletişim, etkileşim halinde olarak e, kampanyasını sürdürmüştü. E, biliyorsunuz iki bin on altı seçimleri de aslında büyük bir sürpriz olarak, şok edici bir sürpriz olarak e, rakipleri karşısında e, galip geldi Trump. E, ikinci bir şoku Amerikan rejimi, yani Amerika'yı yöneten e, kimine göre altmış, kimine göre yetmiş, seksen ailenin e, kaldıramayacağı noktasında bir değerlendirme var.
Fakat Amerika'nın her şeye rağmen içeriden bölündüğü ortada, açık. Trump gelir gelmez e, ülkeyi felaketine, felakete sürüklendiğine inandığı kurumların e, kadrolarını tasfiyeye girişti. Şu an mesela Amerika'da mevcut birçok think tank e, Trump'ın on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık tecrübeli elemanları tasfiye ettiğinden, dolayısıyla ülkeyi zor duruma sürüklediğinden yakınıyor. E, Trump ise bu yapının Amerikan halkının ve Amerikan e, devletinin gücünü e, dağıttığını, çökerttiğini iddia ediyor. Nitekim ilk dönemindeki e, vaatlerinden birisi de Amerikan altyapısını yeniden tesis etmek, dışarıdaki orduları geri çekmek, e, silah e, tüccarlarının ve özellikle finans e, şirketlerinin e, damarına basar şekilde e, vaatlerde bulunmuştu. Dolayısıyla çok düşman kazandığı ortada. E, yani bu noktada objektif olmak lazım tabii. Yani Trumpçı olduğumuzdan, e, Trump yanlısı bir e, kampanyaya katılmak gerektiğinden değil, Türkiye'nin, e, tam bağımsız Türkiye'nin çıkarlarını savunan bir çizgi takip ettiğimiz ortada zaten. E, Trump'ı bir de şurada e, öne çıkar vaziyette görüyoruz. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl, bir önceki yıl Suriye'ye binlerce tır ve uçak, silah yığılırken e, bu Trump döneminde olan bir e, teröre destek e, süreciydi. E, bundan sonuç almamakla birlikte e, Amerikalılar bizim birkaç biliyorsunuz harekatımızla birlikte bu şey kırıldı. E, fakat e, bu Trump'a rağmen gerçekleşen bir şeydi. Bu da şunu gösteriyor. Amerika'daki savaş için savaş doktrinini, yani savaş çıkararak Amerikan çıkarlarını, küresel çıkarlarını koruma yanlısı olan yapı henüz gücünü kaybetmiş değil. Fakat Trump'ı da karşısında ciddi bir güç olarak kabul ediyor. Bu klasik doksanlardan kalma kafa, bir yandan da bunun yanında, bunun karşısında zaman zaman görünen küreselci dediğimiz e, kafa, yapı e, at başı gidiyor neredeyse. Trump bu ikisinin, bazen bu ikisinin arasında, bu iki zıtlığın arasında görülüyor. <coughs> Bazen de e, her ikisiyle de politik ilişkilerini e, faydacı bir şekilde koruyarak devam ettirmeye çalışıyor. Amerikan halkının çıkarlarını korumacı e, bir rol biçiyor kendine. E, nitekim e, sloganı da e, ilk dönemdeki slogan da önce Amerika'ydı. Veya bu e, süreçteki, bu seçimlerdeki sloganı Amerika'yı yeniden kuralım şeklinde.
Ee, bir başka ifadesi de globalistlerle çarpışıyoruz, vatanseverler birleşsin şeklindeydi hatırlarsanız. Amerika'nın içinde bulunduğu durum artık bütün dünyayı ilgilendirdiğinden Türkiye'de de haliyle çok yakından takip ediliyor. Fakat Türkiye'deki medya e, olayı e, tıpkı Erdoğan karşıtı medyanın kullandığı dil gibi e, Biden'a meyleder bir şekilde e, genelde değerlendiriyor. Neredeyse şu anki seçimlerde mesela az önce bahsettiğim e, olaylarda görüldüğü gibi e, Türkiye'deki seçimlere benzer e, olaylar oluyor. Usulsüzlükler, oy çalmalar. Mesela e-posta yoluyla son seçimlerde girişilen teknik e, Trump'ın e, aleyhine sonuçlanmasına, sonuçların e, Trump'ın aleyhine gerçekleşmesini mümkün kılan bir oyun olarak değerlendiriliyor Amerika'da. Trump'ın da iddiası bu. Bu da mümkün. Mümkün olmaz diye bir şey yok. Fakat her şey bir yana Türkiye'yi e, tam bağımsız olarak Amerikan dış politikası, Amerikan ekonomik ambargo politikaları, yaptırım politikaları karşısında e, dik durur bir vaziyette görmek e, ve böylece büyük Türkiye e, idealini gerçekleştirmek hepimizin niyeti, hepimizin amacı, dileği. E, dolayısıyla e, dünyayı yüzde seksen oranında, yüzde doksana yakın bir oranda sömüren bir azınlığın Amerika'da merkezileşmesi e, her şeyi halledemedi. Bütün sorunların üstesinden gelecek bir yapı olmadığı ortaya çıktı. Artık dünya etki tepki mekanizmasını geliştirmiş durumda. E, bağımsız yapılar, Çin gibi, Rusya gibi, e, Türkiye gibi, e, hatta bu her üç ülkeyi de e, dikkate alan farklı ülkelerinde e, birlikte hareket ettiği bir e, yeni ittifaklar, ticari ittifaklar söz konusu. Amerika'nın ticaretle, özellikle ticaretle ayakta durduğu, silah ticareti, e, ilaç ticareti gibi büyük sektörlerin, küresel sektörlerin e, karşısında kendi ürününü, yerliliğini, milliciliğini geliştirmiş e, ülkeler var. doksanlardaki gibi e, olaylara e, uzaktan bakan bir dünya kamuoyu da yok. Amerika'yı iyice yakından tanımış, özellikle Irak'a düzenlenen işgal saldırısından sonra Amerika daha yakından tanındı. Onun demokrasisinin ikiyüzlülüğü, tamamen şekli bir şey olduğu, bir mizansen tiyatro olduğu ortaya çıktı. İç politikasında da görüyoruz şu aşamada. Trump'a yapılanlar ortada zaten. Amerika'yı idare eden azınlığın, elit yapının, küreselci dediğimiz yapının E, Amerikan başkanlığı seçim de olsa ne olursa olsun kendilerinin belirleyeceği e, noktasında bir örnekle hatırlatmak istiyorum size. E, usta bir gazeteci e, Yalçın Akdoğan e, anlatıyor. E, uluslararası bir gazeteci. Obama döneminden bahsederken şöyle bir misal veriyor. Ee, şöyle bir soruya cevap veriyor. A B D başkanlığı kim belirler bilir misin diyor. E, röportajcı halk diyor. O görünen A B D'nin en güçlü altmışa yakın ailesi karar verir diyor aslında. Ee, burnuma komplo teorisi kokuları geliyor derken buna cevap olarak şunu söylüyor. George Bush'un oğlu arkadaşım Neil Bush daha seçimlere altı ay varken aradı beni diyor Yalçın Akdoğan. mister Akdoğan, haberin olsun babam A B D başkanı oluyor dedi bana. Ben de ona sordum. Aldığım cevapsa Amerika'da bazı kararlar önceden alınır. Geçen hafta Rockefeller'ın evinde altmışa yakın tanınmış iş adamı bir araya gelmiş ve babamda mutabakata varmışlar dedi diyor. Neil Bush için diyor. Yani Neil Bush demiş bunu. Yani Amerikan başkanlarının ülkedeki ekonomik, ticari, e, teknolojik şirketlerin gücüne göre belirlendiği öteden beri konuşulan bir şey. Geçmişte bu tür e, olaylara, bu tür iddialara genelde komplo teorisi olarak yaklaşılırdı. Fakat artık öyle değil. Olay bir de şurada e, göze çarpıyor. Savaş açıktan, yani tehdidi salmak istediği korkuyu açıktan yapıyor. E, kapı arkasından da olmuyor yani. Açık istihbarat söz konusu, açık savaş tehdidi, açık e, savaş yanında yıkım tehdidi, ekonomik, sosyal vesaire. E, pandeminin de beraberinde e, bu daha da belirgin hale geldi. Dünyadaki mevcut kurumların e, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana e, süren kurumların dünyadaki problemlere ve meselelere e, çözüm getiremediği ortaya çıktı. Trump da bunun farkında biri olarak e, birçok kuruma kafa tuttu biliyorsunuz. Dikkate almadı. E, bunun karşısında eski yapıyı korumak isteyen, eski yapıyı korumak isteyen e, zihniyet e, savaşıyor. Trump da e, bu yapılarla savaşıyor. Dolayısıyla dünyayı yeni bir süreç, yeni bir dönem bekliyor. E, Bu dönemde bağımsız politikalar kendi kaynaklarıyla, kendi kendisine yeten gücüyle e, ayağa kalkmak, daha da büyümek, ilişkilerini güçlendirmek, e, milli menfaatlerinin kalıcı olmasını e, sağlama amacını güden devletler, yapılar e, kendi iç dinamiklerini bütün yönleriyle harekete geçirip yeni dönemi karşılamak durumunda. Bu dönemin yirmi birinci yüzyılın e, Amerikan yüzyılı olacağını iddia eden e, propaganda merkezlerinin istediği şeyin gerçekleşmeyeceği de anlaşılmış durumda. Dolayısıyla dünyada artık e, büyük savaşları kaldıracak bir kamuoyu da yok. E, büyük savaşların getireceği yükü göze alacak hiçbir toplum yok artık. Dolayısıyla e, bu dönemde bir takım vekalet savaşlarıyla hedef ülkeleri tehdit ederek, korkutarak, terör salarak e, amacına ulaşmak isteyen yapıların e, planları çöktü. Oyunları bozuluyor, sürekli bozuluyor. Ama A B D içinde e, FETÖ tipi bir yapılanma var. Bu yapılanma e, bütün aslında Avrupa'da da söz konusu. Birçok ülkede e, kripto olarak e, mevcut ülkenin bürokrasisini, siyasi düzenini, ister parlamenter olsun, ister yarı başkanlık, ister başka tür bir yapı olsun fark etmiyor. Yönlendirmeye yönelik e, şantajlarla, tehditlerle, kumpaslarla e, zapt etmeye yönelik e, bir yapı. A B D içinde de aynı şey söz konusu. Nitekim Trump aleyhinde de e, birçok e, iddia ortaya atılırken bu kaynaklar harekete geçirildi. E, Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı sisteminin bölgede e, örnek bir model olmasından kaygılanan, korkan bu yapılar, kripto yapılar, e, bu yapıyı içeriden çökertmek için iç mihrakları bütün yönleriyle harekete geçirmiş olduğu e, sosyal medyadan bile anlaşılıyor yani. Dolayısıyla e, Amerikan seçimlerinin Türkiye'yi de, bütün bölgeyi de ilgilendirdiğini e, dikkate alarak e, bundan sonraki süreçte Trump'ın artık seçimlerin son virajına gelinmiş e, noktada içerideki güçlerle nasıl bir pazarlığa girişeceği ya da e, yeni dönemi nasıl karşılayacağını e, takip etmekte fayda var.